Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir model çıkardım arkadaşlar. Aslında yarın video çekecektim. Model o kadar güzel oldu ki hemen ütüleyip çekmek istedim. Yazmam Reyyan marka sezon ürünü. Çok güzel bir yazma. Modeliyle de birebir örtüştü. Hemen iplerin numaralarını vermekle başlıyorum arkadaşlar. Ee, dibinde yine yazmanın ana rengini kullandım. Ana renk yüz seksen beş, Leylak marka yüz seksen beş numara arkadaşlar. Mavi renk çizmeli beş yüz on beş numara arkadaşlar. Mor renk kaplan dört yüz doksan beş numara arkadaşlar. Sarı renk altın başak kırk bir numara arkadaşlar. Yeşil renk çizmeli sekiz yüz doksan numara ve fuşya çizmeli beş yüz doksan sekiz numara. Tığ battısını da iki zincir çekip tığladım arkadaşlar. yirmi iki numara tığla iki zincir çekip tığladım. Oyanın üstünü yaparken de yirmi bir numara tığ kullanacağım. Hemen alttaki zeminden başlıyorum anlatmaya. Şimdi size yazmaya sıfırdan başlıyormuş gibi anlatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Dibindeki tığ battısına girdim. iki ve iki çıktım. Sıkı bir şekilde. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Bu oluşan yuvanın tepesine girdim. iki ve iki çıktım sıkı bir şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Oluşan yuvanın tepesine girdim. iki ve iki çıktım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere doladım. Oluşan yuvanın içine girdim. iki ve iki çıktım. dört oldu. Son kez yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Üstüne bir kere doluyorum. Giriyorum oluşan yuvanın içine. iki ve iki çıktım. Sıkı bir şekilde çıktım. beş tane bu köprüden oluşturdum arkadaşlar. Burada da tepede de bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çekip üstüne almadan sık iğnesiyle oluşan yuvanın içine sabitliyorum. Kendime tepe için, e, motif için bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş. beş kere doladım tığıma ipimi. Alttan bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tığ battısı boşluk bırakıp altıncıya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı seferde ikişer ikişer çıktım arkadaşlar. Şimdi on tane sık iğnesiyle aşağıya ineceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on birinciyi de burada tığ battısının içine sabitliyorum. Bu şekilde. Sık iğnesiyle yandaki tığ battısının içine giriyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. Üstüne bir kere doladım. Yuvaya girdim tığ battısının içine. iki ve iki çıktım. İki seferde sıkı bir şekilde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere doladım. Oluşan yuvaya girdim. iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere doladım. Oluşan yuvaya girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere doladım. Oluşan yuvaya girdim. iki, iki çıktım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere doluyorum. Giriyorum alttaki yuvanın içine. iki, iki. iki seferde ikişerli ikişerli çıkıyorum. beş tane bu köprüden yaptım arkadaşlar. Burada da tepeye gelince de üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çekip dibindeki yuvanın içine sık iğnesiyle sabitliyorum yedi zincirimi. Bu yuva bana yukarıda lazım olacak. Burada bir, iki, üç, dört ve beş. beş kere tığımın üstüne doluyorum ipimi. Alttan bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tığ battısı bırakıp altıncı tığ battısının içine girdim. İlmeğimi aldım. iki, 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 iki ve iki. altı seferde ikişerli ikişerli çıktım arkadaşlar. Yine sık iğnesiyle on tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on birinciyi de dibindeki tığ battısının içine sabitliyorum. Ve sık iğnesiyle yan tarafa geçip aynı işlemi tekrar ediyorum arkadaşlar. Zeminim bu şekilde oluşuyor arkadaşlar.
Hemen üstteki zemine geçiyorum. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Bu yukarıda yedi tane zincir çekmiştim. Oyanın düz yüzündeyim arkadaşlar. yedi tane zincir çekmiştim. O yuvanın içine ipimi sabitliyorum sık iğnesiyle. sekiz tane zincir çekiyorum sıkı bir şekilde. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sık iğnesiyle sabitliyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sık iğnesiyle yuvamın içine sabitliyorum. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sık iğnesiyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sık iğnesiyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sık iğnesiyle sabitliyorum yuvamı. Ve son kez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sık iğnesiyle sabitliyorum. altı tane sekiz zincir çekip üstteki yuvanın içini doldurduk arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. İpimi buranın üstünü sekiz zincir çekip altı defa doldurdum arkadaşlar. Şimdi bu altta beş tane boşluk bırakmıştık. iki tane tığ battısı bu tarafta kalacak. iki tane bu tarafta. Ortaya giriyorum arkadaşlar. Ortancı tığ battısının içine ipimi sık iğnesiyle sabitledim. beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Sık iğnesiyle tığ battısına sabitliyorum. Bu bir. bir, iki, üç, dört, beş. Sık iğnesiyle sabitledim. Bu iki, bir, iki, üç, dört ve beş. Sık iğnesiyle sabitledim ve bu da üç. beş zincir çekip üç tane de alttaki tığ battısının içine sabitledim arkadaşlar. Yapım aşaması bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bütün renkleriyle yaptım ben modelimi. Ütü de bastım. Ben size o kısmı yakından göstermek istiyorum. Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş tane renk kullandım. Her biri de birbirinden güzel oldu. Yazmamla da çok uyumlu oldu. Mutlaka yapın derim. Gördüğünüz gibi model ayrı güzel oldu. Yazması ayrı güzel oldu. Birbiriyle uyumu muhteşem oldu arkadaşlar. Şöyle size ekrana yakından da tutup göstermek istiyorum.
Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.